AK Parti Mersin Milletvekili Hacı Özkan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz alarak açıklamalarda bulundu.
Güvenilir devlet olmasının yanında siyasi, tarihi, askeri,
Milletvekili Özkan, Türkiye'nin dış politikadaki gücünün NATO'da imzalanan mütabakat metniyle bir kez daha ortaya çıktığını söyledi. Özkan, büyük ve güçlü Türkiye'yi çocuklara emanet bırakmak için kararlılıkla çalıştıklarının altını çizdi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti dürüst, sözüne sadık ve güvenilir devlet olmasının yanında siyasi, tarihi, askeri, kültürel, sosyolojik, coğrafi, diplomatik uluslararası ilişkiler bakımından öneme haiz, kısacası maddi ve manevi birçok sebep ihtiva eden bir değer taşımaktadır. Türkiye'nin dış politikadaki gücü NATO'da imzalanan mutabakat metniyle bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı duruşu, stratejik aklı ve güçlü liderliğiyle uluslararası alanda önemli bir diplomatik başarı elde ettik.